Haram olsun diyor vergi dairesine gittiğinde. Haram zıkkım olsun diyor. Zıkkımın kökünü yiyin diyor. Niye? Vergi mükellefi olan adamın boğazına sıktıkça, yapıştıkça daha çok yapışıyorsunuz. Evet, bir vergi mükellefi de Sayın Veli Ağbaba, o da oradan bravo diyor. Ona da öyle boğazına sıkışıyorsunuz. Ama bakın arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bu verginin, toplanan verginin gerçek şekilde vatandaşın hizmetine sunulmadığı zaman bu vergi vatandaş tarafından sizlere haram edilerek veriliyor. Haram olsun diyor vergi dairesine gittiğinde. Haram zıkkım olsun diyor. Zıkkımın kökünü yiyin diyor. Niye? Ben size söyleyeyim. Bir tane Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi bir genç. İsmini söyleyeceğim şimdi. Gençlik Kolları Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi bir genç çocuğumuz. Dur. Halil Efe Tunç. Ya arkadaş, siz Halil Efe Tunç'tan, bu Kırmızı Et Üreticileri Merkezi Birliği Başkanı Doğulu, yetenekli bir çocuk. Gençlere teşviği kaldırıyorsunuz. Niye bütçemiz yeterli değil diye. Bu genç evlat 47 bin tonun, yani Türkiye'ye ithal edilen etin yarısını bu çocuk getiriyor. 7 dolardan aldığı eti Et Süt Kurumu'nun başındaki adam gibi 17 dolara Türkiye'ye satıyor. E sonra gidiyorsunuz siz vatandaştan bana vergi ver. Niye versin ya? Bir de bir şey söyleyeceğim. Vergi veren adam itibarlı adamdır. Eşraftır, o memleketin eşrafıdır. Adam darlanmış, sıkışmış, vergisini ödeyemiyor. Vergide tahakkuk etmiş. Bayram günü, arife günü gidip adamın arabasına yakalama çıkartıyorsunuz. Niye? Vergiyi veremedi diye. Öbür taraftan toplanan vergileri de bu gençlere ulufe gibi dağıtıyorsunuz. Başka kime dağıtıyorsunuz? Hasta garantili hastanelere. Dikkat edin. Hiçbirisi de vergi vermiyor onların. Hiçbir tanesinin vergi mükelleflerin arasında yer yok. Yani sıralamada yoklar. O 5 tane müteahhit diyorlar ya, isimlerini saymak istemiyorum. Hiçbir tanesinin vergi matrahı yok. Hepsi de zarar ediyor. Köprüde garantili geçiş verdiğiniz o köprü müteahhitleri. Hiçbirisi vergi vermiyor. O havalimanını yapan, garantili yolcu verdiğiniz havalimanını işletenler hiçbirisi vergi vermiyor. Kim veriyor? Dolaylı vergi olarak çayından, çorbasından, sütünden, ekmeğinden vergi aldığınız vatandaş veriyor. Dağ başından vergisini kestiğiniz işçi veriyor. Dağ başından vergisini kestiğiniz memur veriyor. O yüzden bu aldığınız vergileri bu millet size helal etmiyor. Saygılar sunuyorum.